Sevgili seyirciler, on dokuz gün sonra cansız bedeni dere kenarında bir çuvalda bulunan Narin'in cansız bedeni otopsi için Adli Tıp Kurumu'na götürüldü. Soruşturma kapsamında yeni gözaltılar var. Diyarbakır'da N T V temsilcisi Nizamettin Kaplan yayın için hazır. Nizamettin, nedir son bilgiler?
Tabii olayla ilgili soruşturma devam ederken bir yandan da Narin'in aranmasına devam ediliyordu. Bugün on dokuzuncu gündü ve sabah saatlerinden itibaren özellikle e, Merkez Bağlar ilçesine bağlı Tavşantepe mahallesinde e, aramalar dere yatağında yoğunlaştırıldı. E, Eğer Tutmaz e, deresinin civarında daha önce defalarca aramalar yapılmıştı. Ancak e, Narin'den bir ize ulaşılamamıştı. Dün akşam saatlerinde o bölgede bir kez daha aramalar yoğunlaştı ve sabah saatlerinde e, devam etti aramalar. Çok sayıda e, ekip, e, tim katıldı bu e, arama çalışmalarına ve saatler sıfır sekiz kırk beşi gösterdiğinde maalesef e, küçük Narin'in cansız bedeni bir çuval içerisinde bulundu. Bu konuyla ilgili Diyarbakır Valisi Murat Zorluoğlu e, önce olay yerine gitti. Oradaki çalışmaları yerinde izledi. Daha sonra e, makamına döndü ve bir basın açıklaması yaptı. Yanında Diyarbakır Emniyet Müdürü ve İl Jandarma e, Komutanı da vardı. Ve e, ilk bulgulara göre kayıp Narin Güran'ın öldürüldükten sonra çuvalın içine konulup dere kenarına getirildiği, burada çuvalla birlikte dere kenarında suyun içine yerleştirildiği, üzerinin ağaç dalları ve taşlarla şüphe uyandırmayacak şekilde doğal bir görüntü verilerek kapatıldığı anlaşılmıştır dedi. Bu aslında biraz da Narin'in ne zaman öldürüldüğü sorusunu da e, gündeme getiriyor. E, çünkü e, şu anda az önce kameraman arkadaşım da e, ekrana yansıttı ve hala yansıtmaya devam ediyor. E, Adli Tıp Kurumu'nda otopsi işlemleri sürüyor. Bu otopsi işlemlerinden çıkacak sonuçlar da birçok soruya yanıt vermiş olacak. Bunu da belirtelim. Tabii olayla ilgili soruşturma detaylı bir şekilde devam ediyor. E, cesedin bulunmasından sonra e, soruşturmanın boyutu da biraz daha e, yoğunlaştı. E, daha da yoğunlaştı diyebiliriz. Zaten yoğun olarak devam ediyordu. E, biraz önce e, Adalet Bakanı Yılmaz Tunç bir açıklama yaptı ve olayla ilgili soruşturma kapsamında yirmi bir kişinin gözaltına alındığını duyurdu. Yine olayla ilgili soruşturmayı daha kapsamlı yürütebilmek adına bir Cumhuriyet Başsavcı Vekili ile üç Cumhuriyet Savcısının daha görevlendirildiğini sosyal medya hesabından paylaştı ve bu çerçevede savcı sayısı artırılarak bir de Cumhuriyet Başsavcı Vekili görevlendirilerek soruşturma Daha detaylı, daha derin bir şekilde, deliller daha titiz bir şekilde e, incelenmeye devam edilecek. E, saatlerdir otopsi işlemleri sürüyor e, Adli Tıp Kurumu'nda ve birkaç saat daha sürmesi bekleniyor. Çünkü burada yapılan çalışmalarda özellikle e, uzman ekipler e, hiçbir detayı atlamak istemiyor. En küçük detay, en titiz şekilde burada inceleniyor ve sonrasında da tabii ki otopsi işlemleri tamamlandıktan sonra e, cenaze aile bireylerine teslim edilecek. Köyde e, bir e, mezarın kazıldığı yönünde bilgiler ulaştı elimizde ve e, Narin'in e, yine Tavşantepe köyünde, yani kaybolduğu köyde toprağa verileceği bilgisini e, paylaşalım. Son dakika bir değişiklik olmazsa biraz daha geriye gidelim. yirmi bir Ağustos günü saat on beş sıralarında kaybolmuştu Narin e, ve hemen sonrasında aile bireyleri Narin'i bulmak için çalışmalar başlatmıştı. O çalışmalardan sonuç alınamayınca e, jandarmaya haber verilmişti ve o günden bu yana da jandarma ekipleriyle diğer profesyonel ekipler, AFAD ve diğer profesyonel ekipler e, o bölgede adeta birçok alanı karış karış gezdi, inceledi hem havadan hem karadan. E, ancak bir e, sonuca ulaşılamamıştı. Soruşturma kapsamında olayla ilgili kuvvetli şüpheli olarak amca Salim Güran tutuklanmıştı. O halen cezaevinde e, ve e, bu kuvvetli şüphe sonrasında tabii aramalar devam etti e, ve bugün o üzücü haberle sonuçlanmış oldu. Bir kez daha belirtelim, e, Narin sabah sıfır sekiz kırk beş sıralarında e, dere yatağında bir çuvalın içerisinde maalesef hayatını kaybetmiş şekilde bulundu. Orada yapılan incelemelerin ardından e, buraya, şu anda yayın yaptığımız Adli Tıp Kurumu'na getirildi ve şu anda da Adli Tıp Kurumu'nda otopsi işlemleri sürüyor ve bu otopsi işlemlerinin ardından da Narin'in e, cenazesi ailesine teslim edilecek ve sonrasında da Tavşantepe mahallesinde gömülmesi öngörülüyor eğer bir değişiklik olmazsa.